T V otuz iki muhabirimiz Isparta halkına sordu. Vatandaşların Isparta'da vazgeçemeyeceği şeyler neler?
T V otuz iki muhabirimiz sordu, vatandaşlar cevapladı. Isparta halkı, Isparta'da vazgeçemeyeceğiniz şeyler nelerdir sorusuna ne cevap verdi?
Gül suyu. Sessizlik.
Kendi memleketim olması. Başka bir şey değil yani, seviyorum memleketimi.
Vazgeçemeyeceğim bir şey. Vallahi ne diyeyim şimdi, ulaşımın kolaylığı herhalde en kolay şeylerden bir tanesi diye düşünüyorum.
Vallahi hiçbir şey. <laughs> Hiçbir şey için vazgeçmem yani.
Ne bileyim, ulaşım kolay. Her yere yani yürüme mesafesinde gidip gelebiliyorsun.
Temiz havası.
A V M.
Gezmek diyeyim.
Güzel insanlar var. Asil insanlar var.
Isparta'da çok uzun süredir bulunmuyorum. Eğitim itibariyle buradayım ama vazgeçemeyeceğim şey ne olabilir? Gerçekten hiçbir şey fikrim yok bu konuda.
Isparta'yı sevdiniz mi peki?
Antalya'dan geliyorum. Ne aradığınıza bağlı olarak değişir. Ben denizi seven bir insanım. O yüzden çok aradığımı bulamadım diyeyim ama kendince güzel bir yer.
Gül, halı, elma.
Ya bunu ne diyecek bir şey bulamıyorum vazgeçemeyeceğiz.
Vazgeçer misiniz yani kolayca?
Vallahi Isparta güzel, her şeyle güzel bir şekilde, ne diyeyim artık.
Havası.
Isparta'da yaşamıyorum. Memleketim burası ama şu an burada yaşamıyorum.
Olsun, vazgeçemeyeceğiniz bir şey yok mu?
Güler heykelleri vardır galiba.
Allah ne deyin? İyilik yani.
Nedir? Taksiciliktir benim için. Değişik değişik insanlarla görüşüyoruz her gün. Ya farklı bir meslek, güzel bir meslek. Her yeri geziyoruz. Tavsiye ederim. Herkes taksici olabilir yani.
Isparta'da vazgeçemeyeceğim bir şey. Üniversite diyelim.
Güzelliği.
Isparta'da vazgeçemeyeceğim. Yaşam şartı ya. Sakin, güzel şehir.